Amerika'da Donald Trump'ın seçimi kazandığı gün Avrupa'nın en büyük ekonomisi olan Almanya'da siyasi kriz patlak verdi. Trafik ışıkları olarak bilinen koalisyon hükümetini oluşturan 3 parti dün Başbakanlıkta bir araya geldi. Hür Demokrat Parti lideri ve Maliye Bakanı Christian Lindner görüşmede erken seçim önerisinde bulundu. Başbakan Olaf Scholz ise bunu reddetti. Scholz bu hamlenin ardından Lindner'i Maliye Bakanlığı görevinden aldı. Koalisyon hükümetinin başta 2025 bütçesi olmak üzere çok sayıda ekonomik başlıkta anlaşmazlık yaşadığı biliniyordu. Başbakan Scholz bu adımı ülkeye zarar verilmemesi için attığını ifade etti. Almanya'nın gerekli kararları alabilecek güce sahip bir hükümete ihtiyaç duyduğunu dile getiren Scholz, 15 Ocak'ta güven oylamasına gidileceğini ve ardından Mart ayında erken seçime gidileceğini açıkladı. Şansölye, Budapeşte'deki zirvede Avrupalı ortaklarına güven vermeye çalışacak. Burada güven oyu alamaması durumunda Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'den seçime gitmesini isteyecek. Bu tarihten itibaren Almanya 60 gün içinde erken seçime gidebilecek. Scholz dün gece geç saatlerde yaptığı açıklamada kamuoyu yoklamalarında önde giden muhafazakar muhalefet lideri Friedrich Merz'den ekonomi ve savunma ile ilgili kritik yasa tasarılarını geçirme konusunda destek isteyeceğini söyledi. Üçlü koalisyonun sona ermesi, üst üste ikinci yıl küçülmeye hazırlanan Almanya'nın ekonomisi için son derece kötü bir zamanlama oldu. FDP Federal Meclis Grup Başkanı Christian Dürr, Berlin'de yaptığı açıklamada parti lideri olan Maliye Bakanı Christian Lindner'in bakanlık görevinden alınmasının ardından tüm FDP'li bakanların hükümetten geri çekildiğini bildirdi. Dürr, FDP'li tüm bakanların istifalarını Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier'e sunacaklarını belirtti. Böylece FDP, Sosyal Demokrat Parti ve Yeşillerle olan koalisyon ortaklığından ayrılma kararı almış oldu. Görevden alınan Maliye Bakanı Lindner, hükümet ortakları arasında yaşanan gerilime ilişkin Federal Meclis'te açıklama yaptı. FDP Genel Başkanı Lindner, Başbakan anayasadaki borç frenini askıya almamı talep etmiştir. Görev yeminimi ihlal edeceği için bunu kabul edemezdim. Bu nedenle şansölye bu akşamki koalisyon toplantısında benimle ve FDP ile işbirliğini iptal etti dedi. Şansölye Scholz'a yeni bir federal hükümetin kurulmasını kolaylaştırmak ve Almanya'nın hareket kabiliyetini garanti altına almak için erken seçim önerdiğini kaydeden Lindner, şansölye koalisyon toplantısında bu teklifi sert bir şekilde reddetti diye konuştu. FDP olarak neredeyse 3 yıldır hükümet ortaklığı sorumluluğunu taşıdıklarını belirterek net ilkelerimiz ve inançlarımız var. Şimdi ülkemiz yeni bir yön kararıyla karşı karşıya. Yeni bir büyüme, refah ve inovasyon çağına ihtiyacımız var ve Hür Demokratlar hala bu ülke için sorumluluk almaya hazır ve gelecek yıl başka bir hükümette de aynısını yapmak için mücadele edeceğiz ifadelerini kullandı. Başbakan Olaf Scholz'u Almanya'nın yeni bir başlangıç yapmasını sağlayacak güce sahip olmamakla eleştirdi.